Her yerde seni aradım. Ama bugün bir yıl sonra birdenbire... Alya?
Bu ikisini alıyorum. Eğer iyi çıkmazlarsa hesabını senden sorarım bak.
Alya? Alya, bana kızgın olduğunu biliyorum. Ama bu çekip gitmeni gerektirmez ki. Sanki hiçbir şey olmamış gibi.
Alya, seni aramadığım tek bir gün bile geçmedi. Seni her yerde aradım. Seni tanıyan herkese sordum, herkese. Senden haber almaya çalıştım. Ama sen... Alya, sen beni dinlemiyor musun?
Beni öyle utandırdın ki. Hala tatmin olmadın mı? Daha ne istiyorsun Zain?
Günahlarımın affedilmesini istiyorum Alya. Bir kez. Sadece bir kez. Lütfen beni affet Alya. Alya Zeyn Abdullah.
Unutma, ben artık Alya Zeyn Abdullah değilim. Ben artık Alya Gulam Haydar'ım. Bir şey daha var. Artık sana hayatımda yer yok Zain.
Bir daha söyle.
Artık sana hayatımda yer yok Zain.
Şimdi bir daha söyle.
Evet. Hayatında yerimin olmadığını söyle. Sana inanmıyorum. Binlerce kez söylesem bile inanmam. Sana hiç inanmam ben. Neden biliyor musun? Çünkü aramızdaki bağ asla kopmaz. Bizi aşkımız bağlıyor Alya. Bana öyle yakındın ki. Biliyor musun? Bir yıl boyunca bu anı hayal ettim. Beni affettiğin anı hayal ettim. Alo. Evet Mehta Bey.
Efendim, Bavarça Daba'nın sahibi çok tuhaf bir kadın. Tatmak için yemekleri yollayamayacağını söylüyor. Tatmak isteyen olursa gelip burada tadar diyor efendim. Yemekleri alması için birini yollayayım mı efendim?
Önemli değil. Ben gideceğim.
Peki efendim.
Neredeymiş bu lokanta?
Arabayla 10 dakikadan fazla sürmez efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.